Defne? Ay kuzum ne oldu?
Konuşmak istemiyorum ben. Deniz gelince ona söyle istifa ettim, duydun mu?
Yine ne yaptın?
Ya Yeşim bak.
Ne bak ya ne bak? Senin saçma sapan huyun yüzünden o kız orada ağlıyor.
Ağlıyor mu?
Evet, kendini tuvalete kilitledi ve çıkar... Ya!
Defne. Dışarı çık.
Çıkmıyorum ya. Asıl sen çık.
Çık dedim Defne.
Burası kadınlar tuvaleti bir kere.
Çıkana kadar buradayım Defne. Çıkana kadar.
O zaman daha çok beklersin Yalın Bey. Ya sen gitsene. Otopark sapıklığından tuvalet sapıklığına mı terfi ettin?
Çıkana kadar dedim Defne. Çıkana kadar buradayım. Elbet çıkacak o inatçı bunun o kapıdan.
Burnumu ye odun. Ay. Ne kadar daha duracaksın sen orada acaba?
Sen bu yaptığın salaklıktan vazgeçip oradan çıkana kadar.
Sen bana salak mı dedin? Asıl salak sensin be.
Nereye? Nereye Damla?
Tuvalete Deniz Bey.
Aa, giremezsin şimdi. Şey var.
Ney var?
Toplantı. Toplantı var.
Tuvalette toplantı mı var?
Hı hı. Evet. Öyle. Sen şimdi yenisin ya. Bilmezsin tabii. Biz böyle ara sıra tuvalette toplantılar yaparız yani. Şey için. Gizli toplantılar. Kaydedilmemesi için. Yani kamera yok ya. Ondan. Evet. Ondan. Öyle yani.
Bakma artık öyle.
Nasıl?
Deli gibi.
Sen beni delirtiyorsun. Sinirlendiriyorsun. Zıvanadan çıkıyorum. Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi? Ya biliyorsun o kızı deli olduğumu. Niye aldın işe ha? Bir de yetmedi tepeme çıkardın.
Defne, hayır bak ben...
Ne? Ne Yalın sen ne? Senin samimiyetine inanmıyorum, duydun mu? Artık ne desem boş. Benim o kıza kızdığımı bile bile işe aldın ya. İnanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. Delireceğim ya.
Ya, sen istemiyorsun diye ben neden almayayım kızı? Hı? Sen kimsin ya?
Telefonunu evde unut. Defne ne oldu?
Abi ne olur çıkalım mı buradan?
Bak. Ne diyeceğim? Balığa gidelim mi?
Cidden mi?
Evet.
Çok uzun zaman oldu.
Bence tam zamanı.
Bence de.
Gel buraya. Kardeşim benim.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar bu mevzular.
Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen. Aşk inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.